Evet arkadaşlar, bugün Mount and Blade Warband'daki bazı basit hileleri göstereceğim. Hileler hem Native modunda hem de Osmanlı modunda çalışıyor. Hilelerin kullanabilmesi için hileye aç butonunun aktive edilmesi lazım. Hemen bir tane oyuna başlayalım. Fazla zamanımız yok. Devam et. Erkek. Bunlar hızlı hızlı. Ee, fark etmez, bunu şöyle yapalım. Buraya da adımızı yazalım. Şunları rastgele verelim. Evet. Rastgele diyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, oluşturuldu. İlk hilemiz çok basit. Ee, bunu zaten çoğunuz biliyordur. C T R L basılı tutup ışınlanma. Mouse'un sol tarafına basarak istediğiniz yere ışınlanabilirsiniz. Diğer hilemiz seviye atlatma. Karaktere giriyoruz. Ba-, C T R'ye basılı tutup L'ye ardı ardına basıyoruz ve seviyemiz gördüğünüz gibi hızlı hızlı artıyor. altmış ikiden sonra iki bin elli sekiz oluyor. Bunları hemen hızlı hızlı verelim. Evet arkadaşlar, özelliklerim ve becerilerin hepsini fullledim. Bunlar en fazla altmış üçe kadar, bunlar en fazla ona kadar çıkıyor. Bakın daha fazla çıkmıyor. Şimdi bunları da isterseniz tek tek yapabilirsiniz ama hiç uğraşmayın. Bunun da kolay bir yolu var. Bu da C T R L W. C T R L'ye basılı tutup W'ye ardı ardına basıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi toplu bir şekilde hızlı hızlı artıyor. Bunu da dört yüz yapın yeter. Tamamdır. Ee, diğer hilemize geçelim. Diğer hilemiz C T R L X. C T R L X hem para hilesi hem sizin için tecrübe hem de askerleriniz için tecrübe katıyor. Envantere gidiyoruz. C T R L'ye basılı tutup X'e ardı ardına basıyoruz. Gördüğünüz gibi her basışımızda burada da yazıyor. bin akçe kazandı diyor. bin akçe kazanıyoruz. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Karaktere gidiyoruz. Karakterde C T R L X'e basıp tutuyoruz. Gördüğünüz gibi bin tecrübe kazandın diyor. Tabi biz seviyemizi yükseltmiştik. Sonra bir de asker toplayalım. Gönüllü toplayalım şuradan.
Evet, altı kişi yeterli. Bunların üzerine gidiyoruz ve C T R L X'e, C T R L'ye basıp tutup X'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi askerlerimiz terfi etmeye hazır hale geldi. Hilelerimiz bu kadar. Bir de oyunu hızlandırmak için yapılmış şeyler var. Şimdi gruba giriyoruz. Burada acemi olanlara bunları terfi ederken tek tek terfi ediyoruz. Bunun toplu bir şekilde yapmanın kolay bir yolu var. C T R L'ye basılı tutup tıklarsak hepsi birden terfi edilir. Sonra bir de pazar alışverişlerinde var. Pazar yerine git, erzak tüccarı alışveriş yap diyelim. Normalde alışverişi böyle tek tek yapıyoruz. Ama bunun kolay bir yolu var. C T R L'ye basılı tutup ürünlere tıklarsak hızlı şekilde alıp satabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.